Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir akış çekiyor olacağız. Birazcık enerjimizi arttırdığımız birkaç gündür çok yavaş yavaş akışlar yapıyorduk. Bugün artık biraz hareketlenmenin zamanı geldi diyorum. Hazırsan gel böyle. Ayakta başlayacağız. Burundan derin nefes al, sakince ver. Ayak tabanlarını şöyle bir parmak uçlarını birbirinden ayır. Ve tekrar mata bas. Aldığın nefese topukları yerden kaldır, parmak ucuna yüksel. Verdiğin nefese yavaşça topuklarını yere doğru yerleştir. Aldığın nefese kollar uzasın yukarı. Yavaşça sağa doğru uza. Al nefes, gel merkeze. Tekrar verirken nefesini sola doğru uza. Al nefes, gel merkeze. Ver nefes, eller gelsin bedenin iki yanına. Tekrar aldığın nefese kollar uzasın yukarı. Verdiğin nefese eller geçsin göğüs kafesinden. Katlan öne, uttan asana. Dizleri bük. Ellerini yere doğru yerleştir. İki büyük adımla gel. Plank. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sağ bacak uzasın yukarı. Ayak parmağın point. Sağ dizi çek yavaşça, sağ diz sağ dirseğe doğru gelsin. Al nefes, sağ bacak gönder geri. Sağ bacak aşağıya. Sol bacak uzasın yukarı. Sol diz çek, sol diz sol dirsek. Al nefes, açıl. Tekrar sol diz sol dirsek. Sol bacak geri plank. Aşağı bakan. Koy dizleri yere. Gel çocuk. Başının tepesini yere bırakabilirsin. Aldığın, verdiğin nefes rahat. Aldığın nefese yavaşça gel, dört ayak. Ayak parmaklarını tak. Yavaşça gönder kalçayı. Aşağı bakalım. Sağ diz uzasın yukarı. Dur. Aşağı bakalım. Sağ bacak uzasın yukarı. Sağ dizi çek karna. Sağ ayak sağ elin içine. Sol diz yere. Al nefes. Alçak kaldır. Bakışlar karşıda. Kollar uzasın yukarıda. Nefesi al. Nefesi verirken yavaşça elleri göğüs kafesine doğru al. Al nefes, tekrar kollarla yukarıya doğru uza. Sol dizi yerden kaldır. Yüksek kaldır. <laughs> Ver nefes, sol diz yavaşça yere. Eller gelsin göğüs kafesine. Gönder kalçayı geri, sağ bacak uzadı, Ardha Hanuman.
Kalçanı kaldır birazcık daha.
Evet.
Bloklardan destek alabilirsin.
Çok uzak şu anda.
Şimdi yavaşça sağ ayak tabanını koy yere. Sol diz yerden kalktı. Sağ bacak geri plank. Aşağı bakan. Sol bacak uzasın yukarı. Sol dizi çek karnına. Sol ayak sol elin içine. Sağ diz yere. Yüksel. Alçak hamle. Aldığın nefese kollar uzasın yukarı. Verdiğin nefese eller göğüs kafesine. Tekrar al nefes, kollar uzasın yukarı. Sağ ayak parmağını sıkıca tak, sağ dizi yerden kaldır. Yavaş eller göğüs kafesine, sağ dizlere. Bas elleri yere. Hafifçe kalçanı geriye doğru al. Sol bacak uzadı Ardahan'ım. Sol bacak geldi yere, ellerini yere doğru bas, sağ dizi yerden kaldır. Sol bacak geri plank. Aşağı bakan. Şimdi sırtını yavaşça kabartarak öne doğru gel. Plank. Koy dizleri yere. Omuz başını hafifçe öne doğru taşı. Dirsekleri büyük, hafif çaturanga kollardasın. Tekrar bas geri. Ver nefes, hafifçe yavaşça tekrar gel. Bas geri. Yavaşça kalçayı al geri çocuk. Aldığın verdiğin nefes rahat. Şimdi çocuktasın. Göğsünü yerden sürüyerek öne doğru Bhujangasana'ya doğru gideceğiz. İstersen biraz matın arkasına doğru gel. Ayak parmakların matta takılı olsun. Nefesini al. Yavaşça göğsünü yerden sürüyerek öne doğru gel. Aldığın nefesle açıl, kobra. Dirseklerin bükülü. Nefesi verirken şimdi hafifçe göğsü yere doğru bırak. Kalçayı geriye doğru al. Ve çocuğa gel. Tekrar göğsü yerden sıyırarak gel. Al nefes açıl, ayakların üstü yerde. Nefesi verirken önce göğsü hafifçe bırak. Kalçayı geriye doğru yavaşça al. Ve çocuk. Aldığın, verdiğin nefes rahat.
Şimdi yavaşça tekrar gel. Öne doğru. Aldığın nefesi açıl. Dirsekler mikro bükülü. Ver nefes, tüm bedeni bırak. Başın tepesini yere bırakabilirsin. Kollarını, dirseklerini bırakabilirsin rahat bir şekilde. O kadar da kendini savurma.
Tamam. Evet.
Şimdi yavaşça dirseklerinin üzerine doğru gel. Dirseklerin omuzlarınla aynı hizada olsun. Avuç içlerin yerde ve parmakların ileride. Sadece göğüs kafesini karşıya doğru aç. Kürek kemiklerinin arasında hafif sıkıştır. Bakışların karşıda. Hissediyor musun hareketi?
Evet. Her türlü sıkışık.
Yavaşça ellerini it, dirseklerini düzelt. Yavaşça dirseklerini aynı anda yere koy. Dirseklerin omuzların aynı hizada. Bak öne gelmiş. Biraz geri al. Tekrar eller yere iyice iterken tekrar düzelt. Yavaşça gel, elleri bırak. Şimdi kollarını kaktüs kollara getir. Dirseklerini ve ellerini aynı anda göğsünü yukarı kaldırırken kaldıracaksın. Al nefes. Aç. Ayaklar yerde. Ver nefes. Tüm beden yere. Tekrar. Al nefes. Sadece üst bedeni. Ver nefes. Bırak. Nefesi alırken önce kollarını yerden kaldır. Şimdi göğsü yerden sıyır. Karnın aktif. Yavaşça bırak. Ayaklarını sık. Ayaklarının üzeri yerde. Şimdi harekete ayakları da dahil edeceğiz. Nefesini al. Aldığın nefesle beraber göğsü yerden kaldırırken bacakları da yerden kaldır. Ver nefes, tüm bedeni bırak. Al nefes, açıl.
Ver nefes, bırak. Al nefes, açıl. Nefesi tutma. Ver nefes, bırak. Son iki. Al nefes, açıl. Ver nefes, bırak. Son kez al nefes, açıl. Aktif iyice. Ver <laughs> nefes, bırak. Ve şimdi sağ topuğunu ve sol topuğunu kalçana doğru yaklaştır. Aktif olsun ayak parmakların.
Eller nasıl?
Şimdi dirseklerin üzerine doğru gel. Göğüs kafesin karşıya doğru bakmaya devam etsin. Sol ayağını arkaya doğru uzun tut. Sağ topuğun sağ kalçana doğru yaklaşmaya devam ediyor. Sol elini kendine paralel yerleştir. Sağ elinle sağ bacağından yakala. Sağ topuğunu kalçana birazcık daha yaklaştır. Burada sağ üst bacağını hissettiğin bir yerdesin. Burada omza düşme. Nefesini sakince al ver. Yavaşça sağ ayağını uzat. Sağ elini kendine paralel yerleştir. Şimdi sol topuğunu kalçana çek. Sol elle sol topuğunu yakala, kalçana doğru yaklaştır. Bakışların karşıda. Burada yine dirseğin yeri iyice itiyor. Sağ omzuna düşmüyorsun. <laughs> İyi misin?
İyi günlerim oldu.
Yavaşça gel. Ellerin, dirseklerin yerde olsun. Ayak parmakların point, ayakların üzeri yerde olsun. Ve sadece aldığın nefesi ayakları yukarıya doğru kaldır. Üst bacakları da yerden sıyırabiliyorsun. Tekrar bırak. Son kez. Açıl. Sadece ayaklar. Ver nefes, bırak. Şimdi ellerini göğsünün yanına doğru taşı. Dirsekler bedenin yanında. Al nefes yavaş ve güzel. Kalça kemiklerin yerde. Ver nefes. Tüm bedeni bırak. Başın tepesini bırak yere.
Tüm bedenini, kollarını mata doğru iyice bırak. Üst bacakların, ayakların, topukların rahat. Şimdi yavaş yavaş hareketlendir bedenini. Önce dirseklerin üzerine doğru gel. Ayak parmaklarını tak. Yavaşça dizlerinin üzerine doğru gel. Hafifçe öne doğru yürü. Ayak parmakların takılı. Yavaşça yüksel. Dizlerinin üstündesin. Aldığın, verdiğin nefes rahat. Ayak parmakların takılı. Şimdi beni görmen için yana da dönüyorum. Aldığın nefesle beraber sağ kolunu uzat yukarıya doğru. Nefesi al, verirken hafifçe sağ elin sağ topuğuna doğru yaklaşsın. Al nefes, sağ kol uzasın yukarı, beline gelsin. Sol kol uzadı yukarı. Hafifçe sol el sol topuğa gitti. Göğsü hafifçe yukarı kaldırdım. Geriye doğru hafifçe bir bükülme sağladım. Tekrar öne doğru geldim. Sağ kol uzadı yukarı. Yavaşça geriye doğru gel. Sağ el sağ bele. Sol kol uzadı yukarı. Geriye doğru. Tekrar gel merkeze. Ellerinle belinin arkasını doğru tutun. Burada kalçanı hafifçe ileriye doğru it, belini de hafifçe geriye doğru it. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştır, göğsü karşıya doğru aç. Ufak bir geri bükülme istiyorum. Çok derin değil. Ayak parmaklarının takılı olsun. Ben de yandan gösteriyorum. Seni de görüyorum. Nefes al, nefesi verirken ellerin sana destek olsun. Boynunu çok geri bırakma. Rahatsan boynu bırakabilirsin. Yavaşça gel. Elleri beline doğru al. Ayaklarının üzerine yere doğru koy. Kalçanı al geriye ve çocuk pozuna yerleş. Çocuğun, evet, bacakları aç. Yanlara doğru ve çocuk pozuna buradan gir. Belin rahat olsun. Aldığın, verdiğin nefesler rahat.
Yavaşça gel. Ayaklarını kenardan yanlara doğru al. Kalçanı yere doğru yerleştir. Topuklarını ayak tabanlarına doğru yaklaştır. Ve dirseklerinin yardımıyla yatış pozisyonuna doğru gel. Ayak tabanların yerde. Kollarını şöyle geriye doğru al. Ufak bir esne. Sağa doğru ve sola doğru hafif yine esneme yapabilirsin. Eller gelsin bedenin iki yanına. Aldığın nefesle beraber yavaşça kalçanı gönder yukarıya Setu Bandhasana için. Ver nefes. Yavaşça sırttan başla, tek tek bırak omurlarını. İki kez daha aldığın nefesle gönder kalça yukarı. Verdiğin nefesle kalça aşağı. Son kez. Yavaşça hareketini tamamladıktan sonra sağ dizini çek kendine, sol dizini çek kendine, hafifçe sallan. Ayak tabanlarını yere doğru bırak ve ayak tabanlarını birbirine birleştir. Supta Baddha Konasana, kelebektesin. Bacakların bedenin iki yanına doğru gelsin. Kollarını dilersen geriye doğru al. Yatış pozisyonundasın. Kalça, bacaklar, kasıklar rahat ve belin rahat olsun. Dizlerini yavaşça tek tek karnına doğru topla. Her iki dizini de sağa doğru bırak. Kolların, bedenin rahat olsun. Bakışların rahat. Artık gevşediğin bir alandasın.
Yavaşça tek tek dizlerini karna doğru çek ve diğer tarafa doğru gel. Nefesin rahat ve sakin. Gel yavaşça merkezine, ayaklarını ileriye doğru uzat. Eller bedenin iki yanına doğru gelsin. Gözlerin dilersen kapalı kalabilir. Ayak tabanlarından başının tepesine kadar iyice rahat olduğun bir yerdesin. Kendi nefesinle, kendi bedeninle ve kendi zihninle buradasın. Şavasana'dayım. Sessizim ve buradayım. Yavaşça ellerini ve ayaklarını hareketlendir. Ve istediğin bir yöne doğru çok nazik hareketlerle cenin pozisyonunda dön ve dilersen yine birkaç nefes kal burada. Kendine sarılmak isteyebilirsin.
Elinden destek alarak nazikçe yüksel ve oturma pozisyonuna doğru gel. Aldığın, verdiğin nefes rahat. Yavaşça ellerini göğüs kafesinde birleştir. Derin bir nefes al ve nefesi verirken başını ellerinin üzerine doğru nazikçe bırak. Gözlerini kendine doğru, güzel ve değerli olana doğru açarak pratiğini tamamlayabilirsin. Namaste.
Teşekkürler.